Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar size önemli bir haber vereceğim. Haberim şu, ben biraz hastayım. O yüzden de birkaç gün boyunca böyle video atamayacağım. Yani zaten çok düzeni de bozdum, üzgünüm. Bu böyle bir haftaya da bir 6 gün falan yani video atamayacağım. Bir hafta falan video atamayacağım. Çok kötüyüm, karnım çok ağrıyor. Midem bulanıyor. Yani arkadaşlar durumum kötü olduğu için arkadaşlarım falan soruyor, kanalımı takip edenler. 12 kişi soruyorlar. 12 kişi soruyor. Neden atmıyorsun vallahi <laughs> takip etmem diye. Ben hastayım. Bu yüzden videomu atamıyorum. Söylemek istediğimde Allah'ım kaymarana söylemek istediğim de buydu. Yani hoşça kalın. Bugünlük ya şöyle diyeyim, bu haftalık videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bitirelim bari. Hoşça kalın. Bay bay.